Düzeltilir. İhtiyati tahakkuk düzeltme ile ilgili kim yetkiliydi?
Tarih.
Vergi Dairesi Müdürü iki ay. Unuttunuz. İki ay içinde verdikten sonra inceliyordu, düzeltiyordu değil mi?
Ha.
İki ay içerisinde vergi dairesi müdürünün yetkisindeydi. E burada ihtiyati tahakkuk beyanname üzerine ya da iki yüz on sayılı vergi usulü kanunu tarhiyatların tahakkuk etmesinden sonra düzelir. Doğru söylemiş burada da. B şıkkı yanlış. İhtiyati tahakkukla ilgili geçiyorum.
Evet.
yirmi birinci soru burada geçelim yirmi birinci soruyu. O yedi gün falan orada yanlışlık var. Biz buna bir bakalım. Şimdi yirmi ikiye söyleyelim.
Sınavda siz yanımızda olursanız hocam sırtımız yere gelmez.
Vallahi bilmiyorum. <laughs> Ben her zaman sizin yanınızda olacağım.
Evet, bizim
De yani
hepimiz inşallah hocam, hepimiz bir sınıfa düşersek siz de gözetmen olarak gelirseniz böyle irdeliye irdeliye çözeriz.
vallahi arkadaşlar açık, açıkçası bu, bu durumlarda biz hani gözetmen olmak istemeyiz ya, onu söyleyeyim ben.
Vur patla.
Yani evet. Şimdi yirmi ikinci soruyu anlatmadım. Garameten taksim. yirmi birinci değil mi? altı bin yüz seksen üç yirmi birinci madde. Ee, değerli arkadaşlarımızdan birkaç tane soruyu gönderdi bana. Hatta orada tartıştık, şey yaptık. Ee, orada ben yine açıkladım ama ben bunu derste anlatacağım. Tamam mı?
Tamam.
Hocam D, D gene de.
E. Cevap.
B şıkkı. Garameten Taksim olur.
Güzel. yirmi iki D. Doğru. Ama anlatacağım, tamam mı? Burada.
Tamam.
Tamam hocam.
yirmi üç.
yirmi üçüncü soruya gelelim.
yirmi üç.
Şimdi A şıkkını okudunuz mu?
Okuduk. Okuduk hocam.
B şıkkında hakiki ve hükmü şahıslar altı bin yüz seksen sayılı kanun hükümlerine göre sadece yüzde yirmi beş tazminat tahsil edilir. C hakiki ve hükmü şahıslar altı bin yüz seksen kanun hükümlerine göre sadece yüzde otuz herhalde e, tazminat tahsil edilir. Hakiki ve hükmü şahıslar hapis cezası tatbik edilmek suretiyle Cumhuriyet Savcılığına bildirilir. Soru ne? Amme alacağını borçlusundan kesip tahsil dairesine yatırmak zorunda olan hakiki ve hükmü şahıslar bu vazifeleri zamanında yerine getirmedikleri takdirde ne olur?
Ödenmeyen A olur hocam. Ödenmeyen alacaklı hakiki ve hükmü şahıslarda altı bin yüz seksen üç sayılı kanun hükmünde göre tahsil olunur.
Değil mi?
Yani cebre tahsil olunur.
Evet hocam.
Aynen A şıkkı.
Ay.
Aa,
Cebre.
Evet.
evet.
yirmi beşe geçelim. O soruya soru işareti koymuşum. Geçeyim bir. Üzerinde durmayayım şimdi. yirmi beş diyorum. yirmi beş. İptal davaları. Şimdi benim e, üzerinde duracağım derslerde bir iptal davası, iki rüçhan hakkı, bir de bir kırk dokuzuncu madde var. Onları altı bin yüz seksende özellikle e, çünkü anlatmadığım için derste özellikle ayrıntılı anlatacağım. Ya anlattım da hani e, iptal davasını orada orada daha güzel değiniriz.
Hepsi geliyor mu? Değil mi?
Denizli hocam.
Denizli değil mi? Ben de öyle düşündüm.
Evet.
İptal davasının konusu geniş değil mi burada?
Onda evet evet.
O aklınızda kalsın.
Hı hı.
İptal davasında kamu alacağını gü- güvence altına alıyordu değil mi? Borçlu mallarını kaçırma durumuna giriyordu değil mi? Üçüncü şahıslara hadi kaydi hayat şartıyla irat demiştik değil mi?
Hı hı.
E, devrediyordu mesela değil mi? Mallarını kaçırıyordu iptal davasının konusuna girdiği zaman. Orada biz sıralamıştık hatta dikkat ederseniz e, intifa hakkı kardeşlerine, çocuklarına değil mi devrediyordu o malları.
Evet.
Burada borçlu ile hukuki muamelede bulunan kimseler e, kabul oluyor mu iptal davasının konusuna giriyor değil mi? Borçlu tarafından kendilerine ödeme yapılan kimseler, borçlunun mirasçıları girebiliyordu.
Hı hı. O giriyor zaten.
Kötü niyet sahibi üçüncü şahıslar da girebiliyordu değil mi?
Evet.
Evet.
Soruyu çok beğenmedim ama daha değişik sorulabilir ama yani soru sorudur sonuçta.
Allah sorun. Hocam tam ağzımdan aldınız. Sorunun ne anlattığını ben de anlamadım da şıkların hepsini bildiğim için o şıklar tuttu yani.
<laughs> Evet, yirmi altı.
yirmi altı.
Aşağıdaki boşluğa.
Aslında vergi usul sorusu.
Hı hı. Evet.
Tüzel kişilerin tasfiyesinde diyor. Bir kere tasfiye girdiği zaman B ile C şıkkını attım.
Tasfiye mi?
Müdür diyor ya orada.
Evet. Tasfiye mi? Tasfiye
A oluyor o zaman.
A şık hocam.
Ve memur memurlarını
Değil mi?
Tasfiye memurlarıyla tasfiye
A.
Yani bakın mantık.
yürüten.
A şıkkı.
A şıkkı.
Mantık. O zaman tasfiye memurlarına tüzel kişiliği olmayan ortaklıklarda da tasfiye yürütenler. Zaten tüzel kişiliği olmadığı için orada artık tasfiye memuru yok. Tasfiye yürütenler var. Değil mi? Onlar adına yürütenler Türkiye'deki şube ajansı mümessillikleri var.
Hı, evet.
Tasfiyeyi onlar yürütüyor dolayısıyla. A şıkkı doğru cevap.
Hı hı.
yirmi yedi.
Evet. Limited şirket ortaklığı.
yürütenleri.
Cevap B. Hisseleri oranında sorumlu olurlar.
Evet.
Hisseleri oranında sorumludurlar.
B. Bursa.
Evet.
Hisseleri oranında sorumludur. Çok güzel. yirmi sekiz.
O, o şıkta müdür olsaydı hocam müdür mü sorumluydu?
Yok.
Burada mı?
Evet.
O anonim şirketlerde herhalde.
yirmi yedide
Anonim şirketlerde hepsi.
Şimdi şöyle limite şirketlerde e, bakın limite şirketlerde müdür kanuni temsilci göreviydi değil mi? Müdür vergi borçlarının tamamından sorumlu. Şirket ortakları ise genelde sorular hisseleri oranında. Tamam mı sorumlu? Ama şirkette eğer müdür atanmamışsa önemli bir konu. O zaman bütün ortaklar borcun tamamından kanun temsilci gibi sorumlular.
Hı, tamam.
müdür ol- olsaydı direkt müdüre gidiyorduk değil mi hocam? Onu sormaya çalışıyorum.
Ya önemli değil. Bakın kanuni temsilcilerle müdürlere ya da ortaklara gitmeniz arkadaşlar şu pozisyonda önemli değil. İlk önce müdür kanun temsilci olduğundan dolayı şimdi orada kalktı. Şöyle kalktı. Eskiden ka- ortaklarla kanun temsilcileri arasında sıralama vardı. Şimdi yeni kanunda, yeni değişen bentinde herhangi bir şekilde siz önce kanun temsilciye gitmişsiniz ya da ikisine beraber gitmişsiniz aynı anda, önemli değil arkadaşlar. Herhangi birine gitmeniz arasında sıra kalktı artık. Herhangi bir şekilde gidebiliyorsunuz. Şirket ortaklarına da ya da müdüre de. Tabii genelde vergi dairelerinde uygulamamız nasıl oluyor?
Biz limited şirketlerde herhangi bir mal varlığı bulamadığımız zaman önce müdüre gidiyoruz, değil mi? Genel uygulama bu şekilde. Ondan sonra ne yapıyorsunuz? Kanun temsilcileri. Daha sonra o baktınız bunlarda da yok. Yani müdürde yok. Müdür kanun temsilci. E, şirket dışından kanun temsilci de atanmış olabilir. E bunları arayacaksınız. E bunları bulamazsanız şirket ortaklarına gidiyorsunuz. Ama böyle bir durum kalktı arkadaşlar. Sınavda gelirse herhangi birine gidebiliyorsunuz. Soru yirmi sekiz dedik değil mi?
yirmi sekiz. Evet. De, hangisi? Denizli değil mi?
Denizli mi diyoruz hepimiz?
Evet hocam. Ben de Denizli dedim.
Neden?
Onun temsilciler hakkında demiş.
Asıl amme borçlusu hakkında mutlaka takip yapmanız gerekir arkadaşlar. Nedeni basit. Limited şirket diyelim bu firma. E, limited şirketin ilk önce kendisine gideceksiniz. Kendisinde bir mal varlığı yoksa kanun temsilciye gidecek. İlk önce ortada ne olacak? Tahsil edilemeyen veya tahsil edilemeyeceği anlaşılan bir amme alacağının olup olmadığına bakacaksınız. Ama kimden? Şirketten. İlk önce tahsil edilecek ya da tahsil edemeyeceği anlaşılan bir amme alacağı. Yani şirketin mal varlığının borçlarını karşılıyor mu? Bir ilk önce ona bakacaksınız değil mi değerli arkadaşlar? Ondan sonra siz ortaklara, kanuni temsilcilere gidebilirsiniz. Değil mi?
Evet.
D şıkkında ne demiş?
Zorunludur yani.
D şıkkında kanun,
Zorunlu değildir demiş, zorunludur olacak.
evet, zorunludur olacak. Yani cevabı. Geçiyorum.
Evet.
otuzuncu soru. otuz altı zaten pasaportla ilgili o kısmın e, ben soruyu sıkıntılı gördüm. Onu kaldırdım.
Adana.
otuz Adana değil mi?
Adana.
Adana.
Evet.
Adana.
Bir ay değil mi
<laughs>
Evet.
orada?
Evet. Evet.
Ödeme zamanı usulü kanunlarda belirtilmemişse bir ay içerisinde.
Evet.
Geçiyorum.
Evet.
Evet.
Vergi,
otuz birinci soru.
vergisi kanunu.
Hı, borcun ikametgahının olduğu yer.
Ahmet ya B.
B, B şıkkı.
Aynen.
otuz birde B şıkkı değil mi arkadaşlar?
Evet.
B şıkkı hocam.
Evet.
Borçlunun ikametgahının bulunduğu tahsil dairesine değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. Ya bugünlük e, bu şekilde oldu. otuz bir soru zaten ayarladım. Tam beş sayfalık. E, ilk başta attığım şeylerin e, şeylerini hallettim. E, de, diğer soruları da derste çözeceğim. Derste nasıl çözeceğim? Ders anlatımını yaptıktan sonra derste bu diğer soruları da çözeceğim. Bayağı bir soru yükü var. Ee, birkaç kitap daha buldum şimdi. O kitaplardan da altı bin yüz seksen üç sorularını size yarın WhatsApp'tan gönderebilirim. O WhatsApp'tan gelen e, soruları bazen siliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tam çıkmıyor. E, o sildiğim şeyler ondan dolayı. Onları alıp bir de ben burada işliyorum. İşlemeyle beraber hani bu şekle sokuyorum. E, ya ben e, şimdi şöyle, bu akşamlık bu kadar arkadaşlar. Pazartesi günü e, hepinizi görmek istiyorum. İmkanı olan.
Yarın yok mu ders? Yarın ya da cuma günü.
Yarın yok. Yarın ve cuma günü yok. Pazartesi günü başlayacağız derslere, tamam mı?
Pazartesi günü. Tamam.
on birde değil mi?
Ya pazartesi on birde görüşmek üzere diyorum arkadaşlar dershanede.
on birde dershanede mi hocam?
İnşallah hocam. Tamam.
Kendinize iyi bakın.
Tamamdır.
İyi akşamlar.
Dershanede değil mi?
Evet.
Dershane dershane.
Tamam hocam.
İyi akşamlar.
İyi
İyi
İyi akşamlar.
akşamlar.
İyi akşamlar.
akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.